Selam arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte son zamanlarda sosyal medyada gündem olan bir konuyu konuşacağız. Sizler benden daha iyi biliyorsunuz. O zaman siz anlatın da ben dinleyeyim. Ne demek ki aynen biz daha iyi biliyoruz falan yani. Arkadaşlar, Burak Güngör ve Cellat arasında son zamanlarda bir savaş var. İlk olarak Burak bir video çekti, sonrasında Cellat cevap verdi vesaire derken bir kartopu etkisiyle olaylar büyüdü. Biz de bugün bütün bu olayları hem özet şeklinde bir konuşalım. Aynı zamanda hem ben Burak'ı tanıyorum hem de bir nebze de olsa Cellat hakkında bazı fikirlerim var, bazı da bilgilerim var. Bir olayları konuşalım. Bir de dış gözle bir bakalım. Gerçekten hep birlikte bir bakalım. Fakat videoya geçmeden önce beni Instagram hesabım olan Tuğkan Yurt'ta takip etmeyi lütfen unutmayın. Hızlı bir şekilde sizlere geri dönüş sağlıyorum. Aynı zamanda gündem hakkındaki ve bu konular hakkındaki gelişmeleri kaçırmamak için de hızlı bir şekilde aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçelim efendim. Videoya başlamadan önce şunu belirtmek istiyorum. Burak benim arkadaşım. Burak senin arkadaşın olduğu için sen cellata bir şeyler söylüyorsun ya da cellatı korudu bak orada daha fazla takipçi var tarzında hiçbir şey duymak istemiyorum. Lütfen bu kulaklar hiçbirini duymasın arkadaşlar onların. Ne Burak hakkında bir şey söylediğim zaman aa arkadaşı, ne de cellat hakkında bir şey söylediğim zaman koruyor ya da oradan bir şeyler kapmaya çalışıyor demeyin lütfen. Biz tamamen bu videonun içerisinde objektif bir şekilde bütün olaylara bakacağız, değerlendireceğiz ve konuşacağız. Gönül rahatlığıyla videoya başlıyoruz. Burak geçtiğimiz günlerde kanalına Cellat otuz altı hakkında tüm gerçekler adında bir video yükledi. Bu videonun içerisinde Cellat'la yaşadıkları ve Cellat hakkında bilinmeyen fakat Burak'ın bildiği bilgiler vardı. Tabi bu bilgilerin arasında yüzde yüz doğrudur ya diyebileceğimiz bilgiler, kanıtlı bilgiler de vardı. Burak'ın iddiaları olarak gözüken bilgiler de vardı. Siz zaten bu videoyu muhtemelen çoktan izlemişsinizdir. İzlemeyen arkadaşlar da detaylı bir şekilde Burak'ın kanalından izleyebilirler. Burak bu videoyu kanalında paylaştıktan sonra herkes tarafından konuşulmaya başlandı. Fakat herkes Cellat'tan bir cevap beklerken, karşı bir savunma beklerken Cellat Burak'ın çekmiş olduğu videonun etkili olabileceğini düşünmemiş olsa ki kendi Instagram hesabında sanki bir klozet, bir tuvalet konuşuyormuş gibi cevap niteliğinde bir story paylaştı. Klozetin kapağını kapatıyor vesaire. Fakat sonrasında baktı ki gerçekten insanlar konuşuyor, cellata artan tepkiler var. Sonrasında dedi ki arkadaşlar böyle bir şey olsa ya sizlerin önünde yaşıyoruz ya, hani sizler bunu bilmez misiniz? Saçma bir açıklama diyebilirim. Kimse kırılmasın çünkü yani çıkıp da işte arkadaşlar ben katilim ama yani insan içinde geziyorum canım. Yani gözükmez mi bu diyemezsiniz. O yüzden de kim ne yaparsa yapsın tabii ki de gözükmez. En azından tam anlamıyla gözükmez yani tüm gerçekliğiyle gözükmez. Fakat olaylar beklenilenden çok daha hızlı bir şekilde gerçekleşti. Burak'ın yüklemiş olduğu video Trend bire geldi ve bir milyonu aşkın bir şekilde izlendi. Sonrasında insanlar dedi ki vay be cellat böyle miymiş? Sonrasında farklı insanlar çıktı ve dediler ki biz bunları zaten biliyorduk, sonunda birisi bize tercüman oldu ve bunları söyledi. Bir kesimde cellatı haklı buldu ve olaylar bu şekilde üçe dörde bölünerek ilerledi. Aslına bakarsanız bu videonun çekilmesinden sonra hem Burak linç edildi hem de cellat linç edildi. Fakat Burak'ı haklı bulanlar Oldukça fazlaydı. Sonrasında Cellat olaylar biraz daha büyüyünce TikTok'ta açmış olduğu canlı yayında tehditvari, o kısmı da geleceğiz. Oranın bir altını çizip soru işareti bırakalım. Çünkü farklı bir şey de söylüyorlar o konuyla alakalı. Tehditvari konuşunca Burak kanalına ikinci Cellat otuz altı videosunu yükledi. Burak'ın Cellat otuz altı hakkında ikinci videoyu kanalına yüklemesinin sebebi açık ve net bir şekilde Cellat'ın tehditvari bir şekilde konuşması. Çünkü tehditvari konuşmanın altında kalırsanız bu olmaz yani. Fakat Cellat'ın yayınını izleyenler ve bana söylenenlerine göre diyorlar ki abi Cellat o yayında öyle söylemek istemedi. Burak tamamen Cellat'ı yanlış anladı. Asıl olay da şuymuş. Cellat demiş ki, ya da o şekilde anlatmak istemiş. Ben başarılarımla göstereceğim kardeşim. Burak'a cevabımı bu şekilde vereceğim demiş. Biliyorsunuz ki biz cevabı başka bir şekilde veririz demişti. Şimdi arkadaşlar buradaki cevap kısmı eğer biz başarımızla cevap vereceğizse çok saçma. Çünkü yani benim Burak'ın videosunu ben tamamını izledim ama şaşırabilirim. Burak Cellat'a sen başarısızsın demiyor. Ya da işte sen beş milyonsun, on milyon ol da göreyim falan demiyor. Yani Cellat şu anda on milyon da olsa, çok başarılı bir insan da olsa Burak Cellat hakkında çekmiş olduğu videonun içerisinde diyor ki, yani karakterden bahsediyor, yaşanılanlardan, Cellat'ın kitlesini nasıl kullandığından vesaire vesaire insani yönlerden. Cellat TikTok'ta yirmi milyon takipçiye, Instagram'da on milyon takipçiye de ulaşsa Burak'a cevabını vermiş sayılmaz bence. Burak'ın çekmiş olduğu videodan sonra Cellat'ın verebileceği cevaplar çok fazla belliydi. Burak da zaten kendi videosunun içerisinde söylüyor. Kanıtlı bir şekilde çıkarsın, al dersin. Ben bunları yapmadım ya da bunlar yaşanmadı ya da bunlar senin söylediğin gibi değil ya da dersin ki olayların hiçbirine dahil olmuyorum, ceketimi alıyorum ve çıkıyorum. Yani çıkıyorum derken olaylardan çıkıyorum anlamında. Fakat Cellat'ın paylaşmış olduğu storylerde de sonrasındaki açıklamalarında da canlı yayınlarda da Cellat arası, yani Cellat herhangi bir şekilde bir cevap vermedi. Cellat'ın storyleri, canlı yayınları ve yapmış olduğu açıklamalar insanlara yetmeyince Cellat geçtiğimiz saatlerde bir açıklama daha yaptı. O açıklama bayağı bir uzun, o yüzden sizlere telefondan okuyayım ben bunları. Diyor ki söylenen her şeye bir cevabım var. Ama bu cevabı hiç olmayan şeyler üzerinden it dalaşı yaparak vermek istemiyorum. Ekmek parasının ne olduğunu iyi biliyorum. Ekmeğimi birinin üstünden kötü düşünceleri kullanarak videomu bir milyon izletip bin beş yüz T L almak yerine ekmeğimi taştan çıkartmak benim hedefim ve tercihimdir diyor. Küçük yerlerden büyük şehirlere gelmiş olmam bana bunu öğretti ki istesem bunu da yaparım. Korkmak, burası çok önemli arkadaşlar, veya cevabını aldı sustu olarak algılamayın. Ben cellat yanımı kullanırsam hepsini beyninden ederim. Dünkü çocuğun izlenmeyen kanalını trend bir yapması gibi. Şimdi bu açıklama oldukça sert. Cellat'ın yapmış olduğu açıklamalar arasında bence en serti ve en neti. Fakat en neti olması en doğru olduğu anlamına da gelmiyor. Cellat geçmişte Burak Güngör kim? Ben Burak Güngör'ü tanımıyorum tarzında bir şey söylemişti. Burak da bu konuya bayağı bir tav olmuştu. Ama bence gerçekten Cellat Burak'ı tanımıyor. Çünkü Burak'ı tanıyan herkes Burak'ın bir milyon izlenmek uğruna ya da bin beş yüz T L kazanmak uğruna kimseyi kötüleyen bir videoyu kanalına yüklemeyeceğini gayet iyi bilir. Cellat paylaşmış olduğu story'de bir de izlenmeyen kanal Trend bire oturdu demişti. Doğru bu arada ama dönemsel olarak doğru. Yani Burak Güngör kanalı izlenmeyen ya da trend görmeyen ya da bir milyon görmeyen bir kanal değil. O yüzden de Cellat'ın söylediği izlenmeyen kanal çok genel bir tabir olduğu için bence yanlış. Yani Burak şu anda bir aylık, bir ayı geçkin bir süredir kanalına ara verdiği için malum olarak önerilmiyor. Yani YouTube algoritmasını bilmeyenler buna daha farklı gözle bakabilir. Burak bitti mi tarzında. Ama algoritma bunu cezalandırma olarak adlandırıyor ve siz kanalınıza bir ay boyunca video atmadığınız zaman sizi diğer kanalların arkasına alıyor. Sen diyor şöyle geç diyor, ben başkalarını izleteceğim çünkü onlar daha sadık içerik üreticileri diyor. Cellat Burak'ın videosunun trend bir olmasına ve bir milyon izlenmesine çok şaşırmış. Daha doğrusu şaşırmamış da benim sayemde diyor. Bence şu anda Burak kim hakkında tüm gerçekler, hakkında bilinmeyenler videosu çekse gene bir milyon izlenir ve trendlere girer. Çünkü tüm gerçekler, işte şu kişi hakkında bilinmeyenler dediğiniz zaman ortada bir ifşa, yani tabiri caizse bir ifşa oluyor ve insanlar tabii ki de bilmediklerini öğrenmek adına ya da yanlış bildiklerini düzeltmek adına videoya giriyorlar. O yüzden de ben bunun cellat özelinde izlenen bir milyon ya da trend bir olduğunu düşünmüyorum. Konu bazlı olduğunu düşünüyorum. Normal olarak Burak'ın kanalını konuştuğumuza göre Cellat'a gelelim ve Cellat yorumu yapacak olursak da Cellat bence TikTok'ta gerçekten işte bu kıyafet değiştirme videoları, edit videoları, geçiş videoları vesaire bunlar da TikTok'taki büyük bir içerik üretici kitlesine yön verdi. Yani gerçek anlamda TikTok çekmek, eğer kıyafet değiştirmek, işte editler, kurgularsa bakın gerçekten TikTok ne demek ben onu bilmiyorum. Yani iyi TikTok nedir? Çok izlenen midir? İyi geçişlerin olduğu mudur? İyi kıyafet değişimi midir? Ben burasını bilmiyorum. Zaten TikToker'lar hakkında ve TikTok hakkında video çekmememin sebeplerinden bir tanesi de bu. TikTok'un nasıl videolar ürettiğini, TikTok'a nasıl video üretilir bunu bilmiyorum. Aynı zamanda TikToker'lar hakkında da çok fazla bilgiye sahip değilim. Fakat bu olay çerçevesinde baktığımız zaman bu olay hakkında bayağı bir bilgiye sahibim. O yüzden de konuşma hakkını kendimde görüyorum. Burak yapmış olduğu açıklamada eğer yeni bir gelişme, yani daha doğrusu cevap vermesini gerektiren yeni bir gelişme olmazsa bu konu hakkında farklı bir video yüklemeyeceğini söyledi. Bence de yüklemez ama olay orada kalmaz. Yani bence de yüklemez derse cevap gerektiren bir şey olmazsa yüklemez. Ama bence kesinlikle cevap gerektiren olaylar yaşanacaktır. Çünkü cellatın bu olayların altında kalacağını düşünmüyorum. Mutlaka karşı bir savunma ve mutlaka karşı bir Burak da böyleydi, Burak da bunu yaptı ya videosu ya da açıklaması ben bekliyorum. Ama Burak da cellat hakkında tehditvari konuşmalardan dolayı avukata başvurduğunu söyledi. Hem avukatın hem de menajerlik şirketinin bu durumdan haberdar olduğunu söyledi. Burak'ın söylediği şey çok doğru. Siz siz olun, kimseyi bir yayın esnasında kaydedilen bir ses ya da görüntü esnasında tehdit etmeyin. Fakat dediğim gibi cellat orada tehdit etmedi. Yani o tarz fiziksel bir şey yok diyenler de vardı. Ama bence başarımla cevap vereceğim. Bana saçma bir açıklama gibi geldi.
Cellat ve Burak arasında yaşanan olaylarda bunlar da yeni gelişmeler oldukça yorumlarda sabitlerim ya da gerçekten büyük bir olay olursa tekrardan videosunu çekerim. Her şeyi derinlemesine objektif bir şekilde ve güzel bir şekilde konuştuğumuzu düşünüyorum. Burada bu videoyu izleyen cellat fanları da vardır, Burak da vardır. Olaylarda kimsenin fanı olmayıp olayları bilen arkadaşlar da vardır. Merak eden arkadaşlar da vardır. Kimsenin kalbini kırmadan, lütfen bir taraf olmadan, yani körü körüne sevdiğiniz insanı desteklemeden olaylara şöyle bir kuş bakışı ya da geniş açıyla bakmanızı sizlere tavsiye ederim. Sizleri çok seviyorum. Arkadaşlar Instagram hesabım olan Tuğkan YouTube'a gelerek beni takip edebilirsiniz. Aynı zamanda attığınız mesajlara cevap veriyorum. Ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Çünkü gündem çok hararetli. İlk sizin haberiniz olsun. Sizleri çok seviyorum. Bugünlük benden bu kadar. Hoşçakalın efendim. Bay bay. Öpüldünüz.